Evet, bir cumartesi sohbetinden daha herkese merhabalar. Bu hafta birazcık bu abonelik sistemlerine gelen oyunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü bu ay her iki tarafa da aslında abonelik sistemi kapsamında eklenen oyunlar gerçekten güzel oyunlar var işlerinde, oynamaya değer çok sayıda oyun var. Bu oyunlar hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yani oynamaya değer bulduğum oyunlar var. Sizlere de tavsiye edeceğim oyunlar. Zaten perşembe günleri yayınlanan haftanın beleş videomuzda da bu oyunlardan bir kısmını zaten sizlere halihazırda tanıtıyorum. Tanıtmaya da devam edeceğiz. Zaten önümüzdeki haftanın da oyunu aşağı yukarı belli gibi. O tarihe kadar yetişecek ve benim de geçmişte oynadığım, çok beğendiğim bir oyun var. Kısa da bir oyun, muhtemelen onu sizler de biliyorsunuz. Oynamamışsanız inşallah bizim hazırlayacağımız haftanın beleşi videosu da buna vesile olur. Sizler de oynarsınız. Gelelim bu ayın oyunlarına. Ben ilk önce Xbox Game Pass'e gelen oyunlardan başlamak istiyorum. <laughs> Gözlüğümüzü takalım artık, malumunuz yaşımız da ilerledi. <laughs> Yazılar okumakta bayağı bir güçlük çekiyoruz. Şimdi Xbox'a Chivalry iki eklendi. Bu oyun hem konsolda hem bilgisayarlarda oynanabiliyor. Medieval Dynasty, Walking Dead The Complete First Season, The Walking Dead Season iki. Bu ilk iki sezonu bunlar bilgisayarda altı Ekim'de zaten eklenmiş hali hazırda. on bir Ekim'de Costume Quest, on bir Ekim'de de Costume Quest'te Evil geliyor. on üç Ekim'de de Dyson Sphere program ekleniyor. Ben bu tarz bilim kurgu oyunlarını seviyorum. Bağımsız oyunlar oldular mı ilgimi daha çok çekiyor. Bu oyuna bir bakmayı düşünüyorum. Bilgisayarda var sadece bu oyun. on dört Ekim'de dün gece itibariyle açıldı. Scorn var. Ben bu oyuna bugün de bakacaktım hatta. Programdan önce bir açayım bakayım ayarlar falan filan nasıl diye. Adamlar on iki nokta iki gigabayt güncelleme getirmişler. Bakamadım. Arkadaşlar oynamışlar Xbox'ta. F O V ayarı falan bayağı düşük diyorlar. Zaten puanlar da biraz sıkıntılı geldi. yetmiş altı puanlar var. yetmişin altında vermişler. Biz korku, aksiyon, hayatta kalma, macera tarzı bir oyun olacağını düşünüyorken oyun genellikle bulmacalar üzerine yoğunlaşmış. Bayağı da güç bulmacalar var. Hatta bu bulmacalar elinizden de tutmuyormuş. Düşük puanların sebebi olarak da oyunun bu tarzı gösteriliyor. Benim bu ay özellikle Game Pass tarafında beklediğim en önemli oyun da A Plague Tale Requiem. Bu oyunu zaten birincisini oynamıştık. Ben çok da beğenmiştim. Güzel de bir oyundu. Hani hikayesi de güzeldi. Anlatmak istediği şey de güzeldi. Bayağı da hoştu. Ayrılacak oyunlar var. on beş Ekim'de zaten fırsatta kalmadı. Hemen oturayım ben bu oyunlardan birini oynayayım diye. Özellikle Into the Pit ve Sable'a üzüldüm. Sistemden ayrılıyor diye. Ama bunlardan birisi bende Steam'de olabilir. Into the Pit'i almış olabilirim. Olmazsa Orada oynayacak gibiyiz. Şimdi bu ay PlayStation tarafı daha güçlü oyunlarla geldi. Güzel oyunlar duyurdular. PlayStation'da Grand Theft Auto Vice City, bu Definitive Edition'da üç oyun gelmişti biliyorsunuz. G T A üç, Vice City, bir de San Andreas vardı. Bunlardan daha önce PlayStation tarafında oyun ilk çıktığında oynayabilmişlerdi G T A üçü. San Andreas'ta galiba Xbox tarafında verilmişti. Şimdi işte bu ay Vice City'yi eklediler. The Medium bu Xbox'a süreli ekskluzif olarak gelmişti. Bilgisayarda da vardı bu oyun. Biraz sorunluydu. Hatta Bloober Team bu oyunu yamalarla bozdu diye hatırlıyorum ben. Daha PlayStation'da henüz bu oyunu deneyimleme fırsatım olmadı. Bu hatalarından dolayı da ben bu oyuna başlamış bir müddet oynamıştım ama maalesef hatalardan dolayı oyunu bırakmak zorunda kalmıştım. Yine bu Plus'a monte edilmiş olan Ubisoft Plus üyeliği kapsamındaki Assassin's Creed oyunlarına bayağı bir oyun eklediler. Assassin's Creed üç Remaster var. Chronicles'lar geldi. China, India, Russia. üç ayrı oyunlar olmasına rağmen side scroller böyle beş altı saatlik oyunlar diye hatırlıyorum. Assassin's Creed Odyssey var. Assassin's Creed Syndicate var. Bunlar geldi. Şimdi benim hoşuma giden, özellikle de bu ay size oynayın diyeceğim oyunlardan birisi. J R P G noktasında deneyimi olan arkadaşlar zaten bu ayın oyunları içinde hemen bunu fark etmişlerdir. Dragon Quest on bir geldi. Echoes of an Elusive Age isimli bunun Definitive Edition'ı. Bu oyun gerçekten kaliteli, güzel bir oyun arkadaşlar. Eğer J R P G'ye başlamayı da düşünüyorsanız bu oyun o oyun olabilir. Tabi bilemiyorum. Herkese de hitap eden bir oyun değil ama benim gerçekten dikkatimi çeken oyunlardan birisi. Dragon Quest Builders bir iki, bunlar da eklenecek servise bu ay. Dragon Quest Heroes bir iki, bunlar da ekleniyor. Ayrı oyunlar bu arada Dragon Quest Builders'la Dragon Quest Heroes'lar, bunlar ayrı oyunlar. Grand Theft Auto Vice City'yi söylemiştik. Hohokum var. Bu oyunu da sevenler var. Güzel arcade bir oyun. Inside gerçekten bu ayın en güzel oyunlarından birisi bence bu Playdead'in oyunu. Bunu muhakkak oynayın arkadaşlar. Dövüş oyunlarını sevenler Naruto to Boruto'yu herhalde kaçırmazlar. Shinobi Striker isimli bölümü. Klasik kataloğa da Yakuza üç, dört, beşin remaster sürümlerini eklemişler. Bunlar PlayStation tarafındaki oyunlar. PlayStation Plus zaman geçtikçe eklenen oyunlarla falan bayağı güçlenmeye başladı. Tahmin ediyorum ileride çok daha güzel oyunlar eklenecek. Tabi bunlar ne kadar süreyle bu servis içinde kalır bilemiyorum. Xbox tarafında benim henüz bir Xbox konsolu edinmediğim için ben Game Pass'i bilgisayar kanadında değerlendiriyorum. Bilgisayar tarafında oynuyorum. Orada da güzel oyunlar ekleniyor ama herhalde bu birkaç aydır da o eski zamanlardaki etkisini yaratacak oyunlar eklenmedi gibi. Bu ay dediğim gibi Scorn ve Plague Tale bayağı bekleniyordu. Ben bekliyordum en azından. <laughs> Yalnız şu aşamada Scorn sanki biraz patlamış gibi. Şimdi Twitter'da, sosyal medyada, forumlarda falan bununla ilgili çok muhabbetler yapılıyor ama şu nesil başladığından beri Microsoft tarafında gerçekten ortalığı sallayacak düzeyde, oyuncular tatmin edecek düzeyde böyle çok büyük üç A oyunlar gelmedi. Bu tarz blockbuster bir oyun göremedik. Yani Halo'ya biraz ümitler bağlanıyordu. Ertelendi. Ertelendikten sonra gelen oyun eksikti. Oyuncular beğendiler, beğenmediler. Free to play'di. İşte oyuncular bunun single player kampanyasını oturup co-op oynamayı düşünüyorlardı. Bunun olmadığını gördüler. Oyun bir sene ertelendi. Bir sene oldu çıkışının üzerinden. Yani iki senedir oyuncular şu oyunu bekliyordu. Co-op oynamak isteyen oyuncular ne oldu? Açtılar oyunu, baktılar. Co-op henüz gelmemiş. Kasım ayının başında geliyor olması lazım. Bu ayın sonunda mı? Kasım ayının başında mı? Yani bu aralar co-op oynayabiliyor olacağız. Forge da geliyor. Orada bir hareketlenme olacak. Ümit ediyorum ki güzel bir güncelleme gelir. Halo'yu da oyuncular oynarken keyif alırlar ama bilemiyorum. Eski Halo'ların etkisinden bayağı bir uzak oyun olduğunu düşünüyorum. Ancak işte Sea of Thieves ile ilgili büyük eleştiriler vardı. Zaman içinde bu oyunu bayağı desteklediler. Oyun bayağı içerik açısından dolu hale geldi. Tam bir servis oyunu oldu zaten. Bayağı da bir oyuncu oynuyor. Bana hitap etmiyor. Ben bu tarz oyunlarla pek ilgilenmediğim için yani şöyle iyi, böyle iyi veya şöyle kötü, böyle kötü diyemeyeceğim. Halo Infinite de bu yolda ilerliyor. E Forza Horizon beşe bakıyorsunuz. O da tam bir servis oyunu olmuş. Zaten bu hafta içinde oyunu takip eden arkadaşlar biliyordur. onuncu yılı Forza Horizon onuncu yılı güncellemesini aldı. Oyuna zaten düzenli olarak haftalık olarak içerikler ekleniyor. Bu haftalık görevleri falan yapıyorsunuz. Ama beni gerçekten çok yoruyor. Zaten açık dünya yarış oyunlarına karşı ciddi bir antipatim var. Açık dünya oyunlara da artık bu <laughs> antipati bende gelişti. Sağ olsun Assassin's Creed bunu bayağı bir pompaladı bizde, perçinledi. Bilemiyorum ileride ne olacak. Şimdi bu oyunlardan falan konuştuk. Haftanın <laughs> muhabbeti kapsamında söyleyeceğim şeyler var. Yine abonelik sistemleriyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü iki bin on yedi yılından beri ben özellikle sosyal medyada, forumlarda bayağı böyle olumsuz şeyler yazdım, çizdim. Ben hala bu düşüncelerimi koruyorum. Yani servis tarzı oyunculuğu besleyecek bir yapı olmaya müsait olduğu için ben Game Pass veya PlayStation Plus gibi servislere karşı geliyorum. Bunlar servis tarzı oyunculuğu güzelleyeceği, servis tarzı oyunculuğu ön plana çıkartacağı, oyuncuları sistemin içinde tutmak için servis tarzı oyunların yapımcılar tarafından, stüdyolar tarafından daha çok sayıda yapılacağını düşündüğüm için ya işte bir bakın Platinum Games'i, Square'i, yani son dönemde çıkarttıkları o rezil servis tarzı oyunlara bir bakın. Yani bir seneyi geçmeden kapattılar. Hani mobile bile geçen gördüm Final Fantasy yedi için adamlar bir tane Battle Royale tarzı bir oyun getirmişler mobilde. Daha bir yılını doldurmadan adamlar serverları kapatmak zorunda kalmışlar. Ya gerçekten çok kötü ya. Yani koskoca Square'in geldiği hale bakın. Zarar ediyoruz diye ellerindeki ne kadar güzide oyun markalarını satmak zorunda kaldılar. Embracer gruba. Yani adamların gittiği yere bakın. Ha, herkes servis tarzı oyun yapmak zorunda değil. Yapanlar var. Bu oyunlar içinde oyuncuların böyle çok severek oynadığını gördüğümüz oyunlar da var. Bazı stüdyolar gerçekten çok başarılı. Ama yani niye bir firma bir yerden para kazanmaya başladığında böyle sanki altın madeni bulmuşçasına diğer herkes bir gold rush yapıyor, altına hücum. Aman saldıralım ya. Hepimiz biz buradan deli gibi onlar nasıl kazanıyorsa biz de öyle para kazanırız mantalitesi var. Birazcık da oyun pazarına bu görüş hakim. Şimdi olay şu. Ben oyunları iki farklı kısımda değerlendiriyorum. Yani işte servis tarzı bu Game Pass gibi, PlayStation Plus gibi servisler için, özellikle bu servisler için üretilen oyunlar. Bir de zamanında normal bizim bildiğimiz konvansiyonel, gelenekçi, alıştığımız tarzda oyunları yapan firmaların yapıp işte bize sunduğu oyunlar. Bunlar daha sonradan bu servislere eklendiği zaman bakın bunlar Game Pass veya PlayStation Plus oyunu olmuyor arkadaşlar. Atıyorum bundan adam çıkmış altı yedi yıl önce, on yıl önce bir oyun yapmış. İşte bu ay ne eklendi? Yakuza üç, dört, beş remasterlar eklendi. Yani Sega bunu iki bin sekizde, iki bin dokuzda, iki bin onda yaparken bu oyunları, bunları Game Pass'e veya PlayStation Plus'a ekleriz diye mi yaptılar? O mantaliteyle mi yapıldı? Hayır. Yani bu oyunları yaptılar. Bu adamlar disk olarak sattılar. İşte dijital olarak sattılar. Buradan gelecek gelirlerle yaptıkları işin maliyetini karşılayıp üzerine de kar etmeyi umuyorlardı. Herhalde kar da etmişlerdir. Çünkü oyunlar hem Xbox konsollarına geldi hem bilgisayarlara çıktı. Ondan sonra konsollara geldi. Remasterlar oldu, remake'leri oldu. Hani bayağı da bir işi götürdüler. E şimdi bunlara biz Game Pass oyunu diyebilir miyiz? Hani bunlar Plus oyunu olarak anılabilir mi? Servis oyunu olarak? Hayır. Ama Plus'a ve Game Pass'e geldi. Yani Game Pass'e ve PlayStation Plus'a gelmiş olması onları Game Pass veya Plus oyunu yapmıyor arkadaşlar. Hani bu şekilde düşünürsek hata yapıyoruz. Yani işte Tomb Raider'ı yaptılar. Tomb Raider bu sisteme eklendi. E bu oyun Game Pass oyunu mu oldu? Hayır. Bu oyun kesinlikle Game Pass oyunu olmadı. Ya işte Bloober Team Medium hem ilk günden Game Pass'e eklendi hem de PlayStation'ın Plus'ına bu ay ekleniyor. The Medium Bloober Team tarafından yapılmıştı. E şimdi bu oyun servis tarzı bir oyun mu? Hayır. Bu oyun Game Pass oyunu mu? Hayır. E PlayStation Plus oyunu da değil. Bu oyun bizim bildiğimiz konvansiyonel manada geleneksel alıştığımız bildiğimiz oyun yani.
İyidir, kötüdür, metası yüksektir, düşüktür, sen beğendin, beğenmedin, bunlar bir tarafa. Bunlar Game Pass oyunu değil. Game Pass'e ekleniyorlar ama Game Pass oyunu değil. Neler Game Pass oyunu, neler Plus oyunu ben size söyleyeyim. İşte Halo Infinite yaptılar. Bu bir Game Pass oyunu. Ondan sonra adamlar Forza Horizon beşi çıkarttılar. Bu ne? Bu da servis oyunu. İşte haftalık görevler geliyor. İşte Destiny mesela iki bin on beşte çıktı. Bu da bildiğiniz servis tarzı bir oyun. İşte şu anda PlayStation tarafında birden fazla stüdyonun geliştirdiği benim bildiğim kadarıyla beş tane servis tarzı oyun var. Ve adamlar diyorlar ki ilk günden biz bunları hem bilgisayar hem konsollara getireceğiz. Sizler de işte bu servis tarzı oyunları oynayacaksınız. Ben aslında yani Game Pass dediğimiz zaman PlayStation Plus'ın bu en son üç katmandan oluşan PlayStation Plus'tan bahsediyorum. Sevmediğim, oyunculuğa zarar veriyor dediğim şey bu sistemleri beslemesi için yapılan bu servis tarzı oyunlar. Şimdi ama burada iki firma arasında bence ciddi bir fark var. Şimdi Microsoft'un aldığı neredeyse yüz milyar dolar harcadığı firmalar var. İşte Obsidian aldı, ZeniMax Bethesda'yı aldı, Activision'ı aldılar ama işte karara bağlanmadı. Muhtemelen bu birkaç ay içinde o işte karara bağlanacak. Artık birkaç ay dediğimiz üç ay olur, iki ay olur, beş ay, altı ay bilemiyorum. Ama iki bin yirmi üçün ilk yarısına varmadan sanki o işte sonuçlanacak. Microsoft'un lehine sonuçlanacak diye düşünüyorum. Şimdi onu da aldılar. İşte Activision, bildiğimiz Activision, Call of Duty'ler, bunlar servis tarzı oyunlara dönüşürse. Zaten bu Battle Royale tarzında onların bir modu vardı. Bu mod birazcık servis tarzı bir oyun. E, ağırlığı buna verseler Game Pass, Microsoft, yani bunlar çok ciddi iki faktör olarak burada ağır bassalar. Yani ne olur bir düşünmek lazım. Yani şimdi Microsoft tarafında baktığınız zaman bu aldıkları bütün stüdyolarla Game Pass servisini desteklemek için bütün stüdyolara böyle çöküp onların hepsine servis tarzı oyunlar yaptırıyormuş gibi bir kaygıyı taşıyor insan. Var mı böyle bir risk? Bence var. Ama tabii işte çıktı Bethesda dedi Starfield bu tarz bir oyun olmayacak. Obsidian Grounded'ı yaptı. Ben Grounded'la ilgili mesela kaygılar taşıyordum. Şu an hala hazırda herhangi bir mikro ödeme seçeneği yok oyunun içinde. Şimdi bu tarz servis oyunları gelir mi? Arada sırf işte vitrini desteklemek, vitrinde oyuncuya görünen oyunlarla buradaki algıyı düzeltmek için bu tarz oyunlara işte arada on tane oyun çıkıyor, bunun iki üç tanesini böyle yaparız, gerisini servis tarzı oyun yaparız diye bir düşünce gelişir ve bunu hayata geçirirlerse gerçekten Game Pass ile ilgili korktuğum şey benim başıma geldi diyebilirim. PlayStation tarafı bunu birazcık daha farklı yapıyor. Yani oyun pazarı acaba yolunu bulacak mı bu şekilde? Yani su akar yatağını bulur hesabı bu tarafta farklı bir çözüm üretilebilir mi? Nasıl işte mesela Last of Us'ı Naughty Dog yapıyor. Naughty Dog'a siz işte servis tarzı oyun yaptırsanız abi ben kızarım yani. Çok net kızarım. Game Pass'e nasıl diyorsak bu oyunculuk için tehlikeli bir Servis ileride oyunların kalitesini etkiler, oyunculuk için iyi olmaz diyorsak aynı şeyi PlayStation tarafı için de deriz. Yani Santa Monica çıkar burada servis tarzı oyun yaparsa iyi şeyler mi söyleyeceğiz? Hayır. Sonuçta biz buradaki oyuncuları oynayan oyuncular olarak iyi oyunlar oynamak istiyoruz. Yani kötü oyunlar oynamayı kim ister ki? Sony işte burada sanki birazcık farklı bir yola girdi gibi. Adamlar işte biliyorsunuz özel oyunlar var. Bunları işte bilgisayara çıkartacaklar. Ne yaptılar? Kardeşim dediler, bu oyunları yapan firmalar bu oyunları bilgisayara port etmesinler. Ben port etmesi için ayrı bir firma aldım. Onlar çalışır. Öyle yapıyorlar. İşte remake'leri. Her firma kendi oyunun remake'ini yapmasın. Bluepoint mesela çok başarılı remake'ler yaptı. Servis tarzı oyunlarda da aynı politikayı belirlemişler gibi hissediyorum. Yani adamlar servis tarzı oyunları bu işleri yapacak başarılı, becerikli programcılara, yapımcılara devretmişler gibi. İşte Bungie alımı var, Haven stüdyoları var. Hani var. beş tane oyundan bahsediyorlar. Gelecek benim aklımda böyle kaldı. beş tane servis tarzı oyunlar yapılıyor. Ve açık açık da söylüyorlar. Bu oyunlar ilk günden hem bilgisayar hem de PlayStation konsollarına gelecek. Özel oyunlar ise en azından bir yıl konsollarımıza özel kalacak diyorlar. Bilmiyorum o işte nasıl yapacaklar. Hani bazı oyunlar bir yıl geçtikten sonra direkt getirebilirler. Onlar için mesela önemli oyunlar vardır. Konsol satışlarını etkileyeceğini düşündüğü oyunlar. Onları belki de hiç getirmezler, getirmeyebilirler. Bilemiyoruz. Sony bununla ilgili kendi hesaplarını illaki yapıyordur. Sonuç olarak gerçekten ben yani Microsoft tarafına baktığım zaman farklı bir tablo görüyorum. Sony tarafına da baktığımda farklı bir tablo görüyorum. Yani bu işin bir orta yolu mu olacak? Zamanla oyuncular bunu benimseyecek mi? Yoksa oyuncular hiç benimsemeyecekti. İşte firmalar bu yol yöntemi terk mi edecekler? Yani abonelik sistemi son mu bulacak yoksa giderek büyüyerek hayatımızın içinde oyun dünyasında daha büyük bir alanı mı kaplayacak? Bilemiyoruz. Oyuncuların oyunlara erişimi noktasında yapımcılar oyuncuyu sömürmek için her zaman böyle değişik yol ve yöntemlere başvurdular. Yeni yeni modeller icat etmeye kalktılar. İşte şimdi hatırlayanlar vardır. Oyunlar için bir online pass muhabbeti çıkartmışlardı. Hatta sekizinci nesil başında hatırlayan arkadaşlar hatırlarlar. Don Mattrick çıkıp ne demişti Xbox tarafında? Oyunların ikinci el satışını engelleyeceğiz diye. E tabii çok kısa süre içinde geri adım atmak zorunda kalmışlardı. Hatta Don Mattrick'i de görevden alıp yerine Phil Spencer'ı getirmişlerdi. Ama bu sistemlerde zamanla kendi yollarını bulacaklar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sizlerin de fikirlerini merak ediyoruz. Bu haftalık Cumartesi Sohbeti videomuzda servisler üzerine oldu. Biraz yeni gelecek oyunlardan konuştuk. Salı günü yine görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.